Videoya geçmeden önce Luna hakkındaki düşüncelerinizi aşağı yorumlar kısmında paylaşırsanız sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimler butonuna da basarak güncel haberlerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Eğer videom hoşunuza giderse like atmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere güncel gündemdeki haberlerden, Luna hakkındaki haberlerden bahsedeceğim dostlarım. Videoya geçmeden önce Luna hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca katıl butonundan bana katılarak destek olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, Luna tarafındaki haberler, Luna tarafından gelen son dakika haberlerini elimden geldiğince sizlerle en hızlı bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum. Bilgilendirmeye çalışıyorum dostlarım. Bu videomda da yine bilgilendirici bir video olacak. Şöyle sizlere ilk önce haberlerimizden bahsedelim dostlarım. Luna ve U S T çöküşünün sorumlusu olan Terraform Labs Güney Kore'deki şirketini çöküşten dokuz gün sonra kapattığı ortaya çıktı arkadaşlar. Yani Do Kwon Güney Kore'deki şirketini çöküşten dokuz gün önce kapatmış arkadaşlar. Terraform Labs C E O'su Do Kwon ifade vermek üzere Güney Kore Ulusal Meclisi'ne ifade vermeye davet edildi. Hükümet ise Terraform Labs ve Do Kwon'u incelemek üzere Yeouido Ölüm Melekleri olarak bilinen özel bir finansal soruşturma ekibini iki yıl dört ayın ardından göreve çağırdı. Yani arkadaşlar burada Güney Kore'nin gerçekten de Do Kwon'un üzerine büyük bir baskı kurduğunu görüyoruz arkadaşlar. Özel bir ekip kurup e, bu olayı incelemesi için özel bir ekip kurduğunu da ayrıyetten görüyoruz dostlarım. Güney Koreli Do Kwon'un kurucusu ve C E O'su olduğu Terraform Labs'in kripto para piyasasında yarattığı çöküş ülkede soruşturma açılmasına yol açtı. Ön araştırmalar Do Kwon'a yönelik şüphelerin artmasına yol açtı. dokuz Mayıs'ta Terraform Labs'in yaratıcısı olan Terra ağı sabit coin Terra U S D bir dolarlık hedefi fiyatını tutamadı. Yani bir dolardaki e, sabitleme olayını tutamadı arkadaşlar. Terra ağının yerel kripto parası Luna da bunun üzerine çakıldı. Toplam bir haftada kırk milyar dolarlık piyasa değeri buharlaştı. Terra ağının kurtarılmasına dair herhangi bir umut kalmadı dostlar. U S D ilk olarak sıfır nokta yetmiş dolarların altına gerilediğinde Do Kwon Luna Vakfı'nın rezervleriyle parayı yeniden bir dolarlık değere sabitlemeye çalıştı. Süreç boyunca Do Kwon U S D'deki değer kaybını organize bir saldırı sonucu yaşandığında dolayı olduğunu vurguladı dostlar. U S D hiçbir zaman bir dolarlık değerine dönemedi ve yatırımcıların parası eridi. Güney Kore basınının resmi belgelerine dayandırdığı habere göre Terraform Labs Kore söz konusu tarihte gerçekleşen hissedarlar toplantısında Busan'da bulunan genel merkezi ve Seul'daki ofisi kapatma kararı aldı. Karar Do Kwon'un imzasıyla hayata geçti. Yani arkadaşlar bu olay yaşanmadan dokuz gün önce Güney Kore'de Do Kwon'un iki tane ofisinin kapatıldığı bilgisi bugün haberlerde yayınlandı dostlarım. Bu da yine bir komplo teorisi doğuruyor. Güney Kore'de yaklaşık iki yüz seksen bin yatırımcı U S T ve Luna'daki çöküşte kayıp yaşadığı tahmin ediliyor. Dolayısıyla yaşanan kriz siyasetin de ülkedeki en önemli gündem maddesi haline geldi. Çin Ulusal Meclisi Politik İşler Komitesi üyesi Yoon Chan-heun komiteye ifade vermek üzere Do Kwon'u meclise davet etti. Güney Kore basını üç gün önce göreve başlayan Han Dong-hoon'un Terra konusuyla yakından ilgilendiğini bildirdi. Terraform Labs skandalının araştırması için soruşturma alanındaki başarısıyla tanınan Yeouido Ölüm Melekleri isimli bir araştırma birimi iki yıl dört ayın ardından yeniden göreve çağrıldı. yedisi savcı kırk sekiz kişiden oluşan bu ekibin ismini Seul'un finans merkezi Yeouido bölgesinde gerçekleştirdiği başarıyla almıştı arkadaşlar. Bunu da altını çizmek istiyorum. Yeouido Ölüm Melekleri gibi özel bir araştırma birimi iki yıl önceki hukuk reformu kapsamında rafa kaldırılmıştı. Ancak yaşanan krizin boyutu bu uygulamaya yeniden döndürülmesine yol açtı. Yani arkadaşlar burada bize şundan bahsediyor. Olayın o kadar büyüdüğünü, Güney Kore'den çıkıp dünya basınına ve dünyaya yansıdığını burada gözler önüne seriyor. Ee, burada da kırk sekiz kişiden oluşan ve yedisinin savcı olduğu bilinen bir ekibin Do Kwon'a, Terra Labs Form kurucusu Do Kwon'un üzerine çöktüğünü belirtmiş dostlarım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere fotoğrafta gördüğümüz abimiz de koluna beş Ocak'ta Luna dövmesi yaptırmıştı. Ee, Luna dövmesini yaptırması Twitter'da ve gündemde çok popülerleşti arkadaşlar bu e, milyarderin. Kısaca bir de bundan bahsetmek istiyorum haber olarak. Kripto para yatırımcılarının yakından takip ettiği milyarder fon yöneticisi Mike Novogratz, Luna ve U S T'nin çöküşüyle sadece para değil itibar da kaybetti. Projeye aşırı inandığı için beş Ocak'ta koluna Luna dövmesi yaptıran Novogratz beş gündür sessizliğini koruyor. Ancak söz konusu dövmeyi takipçileriyle paylaştığı tweet'i başta ünlü ekonomist Nouriel Roubini olmak üzere binlerce kişi tarafından yeniden paylaşıldı. Bunu da dipnot olarak sizlere belirtmek istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam zamanında koluna Luna dövmesi yaptırmış. Yani platforma, Terra Labs forma o kadar güveniyor ki adam koluna Luna dövmesi yaptırmış. Bayağı da milyarder bir adam. Sizin Luna hakkındaki görüşleriniz neler? Aşağı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gün içerisinde sıcak son dakika gelişmelerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma katılırsanız bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.